Merhaba arkadaşlar, GALAKSİ TV'ye hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra tekrardan kitap yorumlarıyla geliyorum. <laughs> Aslında bakarsanız bayağıdır çekmiyordum kitap tanıtımı. Çekemiyordum doğrusu. Vaktim olmuyordu ama dedim ki çekeyim. Ya böyle anlatmak da kitaplarla ilgili hani hem kitap okumak çok eğlenceli hem güzel, farklı dünyaları keşfetmek açısından hem de anlatmak ve başka insanlara hani bu dünyaları keşfetmesini sağlamak, bu kitapları okutmayı da hani başka iyi bir yanı aslında. Eğer ki kanalımıza ilk defa geliyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Biraz aşağıya inerseniz oyuncak videoları, işte kitap tanıtım videoları da bulursunuz. Kitap tanıtımları için biraz daha fazla aşağı inmeniz <laughs> gerekebilir. Çünkü onlar biraz aşağıda kalıyor. <laughs> Tamam, çok fazla şey yapmadan, konuyu dağıtmadan kitabımıza geçelim o zaman. Bugün sizlere Anna Day'in yazmış olduğu Darağacı Dansı serisinin ilk kitabını, işte ikinci kitabını birlikte anlatacağım. İlk kitapta şöyle olaylara hemen hızlıca <laughs> girelim. Konudan bahsediyorum ilk başta konusundan. Violet, Katie ve bir saniye. Nate aynı zamanda Violet'in erkek kardeşi, bir de Alice. Bunlar baş karakterler. Kitabın içinde geçen asıl karakterler denebilir. Kurgu olarak devam etmek gerekirse bu karakterlerimizin çok sevdiği bir kitap var. O kitabın komik konu düzenleniyor. Sadece o kitabın da değil, başka çok popüler kitaplarında işte insanlar kostümlerini giyiyor. İşte o kitabın içindeki karakterlere benzemeye çalışıyorlar kostümleriyle, makyajlarıyla ve işte bu kitap severlerle işte ya da filmi ya da işte filmi ya da kitabı her neyse onu sevenlerle buluşuyorlar bir yerde. Yani oraya gidecek bu arkadaş bizim karakterlerimiz de. Ve kitap da Darağacı Dansı kitabı. Yani onların sevdiği bu kitap ve çok popüler olan kitap Darağacı Dansı. Bu karakterlerimiz o herkesin o toplandığı işte başka kitap severlerin yani fanların toplandığı yere gittiklerinde işte Darağacı Dansı standını arıyorlar, buluyorlar falan. Hatta Darağacı Dansı'nın kitabı da filme çekilmiş. Ama bu şu an ben <laughs> anlattığım şey tamamen kitabın içinde. Hani gerçekten hani bunun filmi, bu kitabın filmi yok yani. Ben öyle biliyorum en azından. Neyse işte o standa geldiklerinde Filmin karakterlerini görüyorlar. Filmde oynayan oyuncuları görüyorlar. Onlarla tanışıyorlar falan derken Violet asıl, yani bu hikayeyi biz tamamen şu anda Violet'in ağzından okuyoruz buraya kadar. Ve Violet de bir anda böyle deprem olduğunu gibi hissediyor. Sarsıntı hissediyor. Garip bir koku hissediyor. Duman kokusu falan hissediyor. Ve bir anda işte başka bir yere gidiyorlar. Böyle gözlerini açtıklarında başka bir yerde buluyorlar kendilerini. Etraflarına bakıyorlar. Aynı okudukları kitabın şeyi Darağacı Dansı gibi bir yerde buluyorlar kendilerini. Darağacı Dansı dedikleri yerde yani aynı zamanda kitabın kurgusundan da bahsetmem <laughs> gerekirse okudukları kitabın böyle gemler var ve impler var. Bunlar genetik bakımdan çok üstün insanlar ve çok düşükler. Gemler çok kusursuzlar. İmpler de kusurları olan normal insanlar, anlıyor musunuz? Ve böyle sınıflandırılmış. Yani distopik bir kitap aslında okudukları Violet, Kate ve Nate'in okudukları kitap. Bir de Alice'in okudukları kitap bu. Kendilerini kitabın içinde buluyorlar bir anda. İşte etraf onlara o kadar gerçekçi geliyor ki hala onların <laughs> şeyde olduklarını düşünüyorlar kendilerinin. Comic Con'da olduklarını düşünüyorlar. Ve maalesef kitap için hani çok önemli, yani bu spoiler değil bu arada söylediğim, yani hani kitabı okumak isteyenler, hani okuyacak olan varsa hani korkmasın, spoiler konusunda da hassas olanlar da olabilir. Bu dediğim spoiler değil, yani arkasında yazıyor kitabın zaten. Onlar o dünyaya geldiklerinde, artık ışınlanmak diyeyim <laughs> geldiklerinde maalesef asilerden olan Rose'un ölümüne neden oluyorlar. Hani kargaşa oluyor zaten onlar geldiklerinde, hani orada bir anda şey çıkmışlar ki başta insanlar anlamıyor hatta. Hani hatta inanmıyorlar onların başka bir dünyadan buraya geldiklerine. Hatta onlar da saklanıyorlar zaten. Yani kısacası Rose'un ölümü aslında bir şeyleri şey yapıyor, yani hani değiştiriyor. Çünkü kitabın başrolü, yani Darağacı Dansı, bunların okudukları kitabın baş karakteri Rose ve Rose sayesinde hani olay örgüsü ilerliyor, devam ediyor. Ama onlar kitabın dünyasına girdiklerinde doğal olarak işte dengeleri bozuyorlar, olay örgüsünü bozuyorlar, farklı farklı şeyler oluyor. Açıkçası başlarda belki siz de şu an beni dinliyorsanız kafanız karışmış olabilir ama kafanızı karıştıracak bir şey yok. Gerçekten yok. Belki başlarda ne oluyor falan diyebilirsiniz. Hani anlayamayabilirsiniz. Gemler kim, impler kim, asi kim. Ama o da zaten her kitapta olan bir şey. Yani hani kitabın Birkaç sayfasında, ilk 50 sayfasında falan hani böyle kitabı anlamak, biraz kavramak için. Kısacası Darağacı Dansı böyle ve bunlar tekrardan geldikleri dünyaya geri dönmeye çalışıyorlar. Hatta nasıl geldiklerini anlayamıyorlar. Ya şimdi bunu burada anlatmayacağım çünkü çok uzun olur o zaman. İyice kafanızı da karıştırmış olurum okumayanlar için. Kısacası kitap böyle. İkinci kitapta biraz ince aslında. Hatta ben bunu okurken biraz üzüldüm. Keşke daha kalın olsaydı. Çünkü bakın birinci kitaba göre bence bayağı ince kalıyor hatta. İkinci kitapta Darağacı Şarkısı. Darağacı Şarkısı'nda da şöyle düşünelim. Hikayeyi tamamlıyorlar. Darağacı Dansı'ndan kurtuluyorlar. Kurtulalı da bir yıl geçmiş ama hani <laughs> nasıl kurtuldular, nasıl şey oldu onları anlatmayacağım. Onlar spoiler olur yani. Ama maalesef Nate, yani Violet'in kardeşi, erkek kardeşi Nate Darağacı Dansı'nda hapis kalıyor. Yani çıkamıyor, kurtulamıyor oradan. Ve işte bu durum hani çok üzücü çünkü eğer hani öyle olursa Nate orada kalacak, gelemeyecek. Hani Violet ve arkadaşlar işte Kate ve Alice onu kurtarmak için bazı şey yapıyorlar, bazı planları var diyelim. Ayrıca şöyle bir şey var. Hayranlar bu dünyayı oluşturmuş gibi. Yani hayran kitlesi o kadar büyük ki hani Darağacı Dansı kitabı, yani gerçek olmayan şey, hayranların o yoğun aşırı ilgisi sonucunda <laughs> olmuş gibi olmuş diyeyim, öyle diyeyim aynen. Bunun sonucu işte tekrar yeni bir hayran kurgusu çıkıyor Darağacı Şarkısı kitabında. Hani bu hayran kurgusu işleri tehlikeye atıyor. Hayran kurgusu yazarı işleri tehlikeye atıyor. Çünkü farklı kurgular yaparaktan Darağacı dansında olan, yani o dünyada olan işleyişi nasıl desem bazı sıkıntılar çıkarıyor. Farklı ilerlemesini sağlıyor. Hani yani şöyle düşünün, siz bir şey yazıyorsunuz. O işte Darağacı Dansı dünyasında da o gerçeğe dönüşüyor gibi düşünün o yazdığınız şey. Hani bunu durdurmaları gerekiyor. Çünkü Nate o dünyada hapis kaldı. Çıkamıyor bir türlü, kurtaramıyorlar. Bu da işleri tehlikeye atıyor Nate açısından ama işte bunu da düzeltmek için kendileri işte bir plan yapıyorlar diyelim. Başlarda şimdi karakterlerinden bahsedeyim. Başlarda bu kitapta, birinci kitapta Alice'e çok sinirlenmiştim ama Alice artık o kadar da sinirli değilim Alice'e. Hani yaptığı şeyler beni biraz sinirlendirmişti ama Alice o kadar kötü bir karakter değil. Yani onu da anlayabiliyorum. Hatta bu kitapta, Darağacı Şarkısı kitabında Alice'i biraz daha ön planda görüyoruz. Yani Alice ve Violet ikisini ön planda görüyoruz. Bence bu güzel bir şey olmuş açıkçası. Çünkü Darağacı Dansı'nda Alice'i tam olarak anlayamıyorduk. Yani hani neden bunları yaptın, yaptı mı, ihanet mi ediyor falan filan. O biraz karışık bir şeydi. Ayrıca şurada da Ya hikaye sizi öldürmeye çalışırsa ya da hiçbir hikaye ölmeye değmez diye yazıyor. Hani aslında bu kitabın kapağındaki bu şey imaj, çizdiği imaj hani sizi böyle zaten gerilim ya da ne bileyim okumadan önce, yani kitaba başlamadan önce size böyle şey yapıyor. Ön hazırlık mı diyeyim, öyle bir şey yapıyor sanki, hani sizi heyecanlandırıyor kitaba başlamak için. <laughs> Hani ben bu tür şeyleri çok seviyorum ya da ne bileyim kitabın tasarımları gerçekten benim için hani göz zevki ve aynı zamanda içinin kurgusunun harika olması tamamen harika oluyor. Biraz şimdi içinin ciltlerini göstereceğim. Onları da görmenizi istiyorum. İç ciltleri de böyle. Bence çok hoş, çok tatlı duruyor. Bence gerçekten tatlı duruyor. Bu da mavi olan. Yani kısacası kitabın konusu, kurgusu bu şekilde. Ben çok severek okudum. Puanımı da söyleyeyim. Ben ikisine de bence ikisi de 9 puan hak ediyor bence. İki kitap da çok hoşuma gitti. Belki bu kitap biraz daha uzun olabilirdi ama tam tadında bitmiş. Gerçekten tam tadında bitmiş. Öyle bir yerde bitiyor ki hani şey gibi düşünün. Hayranların artık bazı <laughs> noktalarda kendi şeyini yapıyor artık. Kendi hayal ediyor. Hani öyle kitaplar vardır ya, sonu ne tam böyle tam kesin biter ne de tam belirsiz biter. Ama bu çok da belirsiz bitmiyor açıkçası. Bence tam yerinde bitiyor. Evet, kitap tanıtımı bu kadardı. GALAKSİ TV'ye abone olmayı unutmayın. Eğer beğenmeyi de unutmayın. Paylaşırsanız da çok sevinirim. Başka bir kitap tanıtım videosunda görüşmek üzere o zaman.